Başla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine keferu semâ aleyhim eenzertehum em lem tenzirhum le yu'minun. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâvet ve lehum azabun azim. Ve minen nasi min
Herkese merhabalar. Hacerin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Biz de sorarsanız çok iyiyiz. Bugün seyir tepesine çıkıyoruz.
Çocuklara pizza ısmarlayacağım bugün de ben de. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ne bulaşık yıkayacağım videomda, ne temizlik yapacağım, ne de yemek yapacağım. Bugün çocuklara bir ben bir söz verdim. Dünden, dün akşamdan. Şahin kaç gündür Kur'an kursundaydı. Bugün geldi. Görmüş olduğunuz gibi.
Enerji de devam ediyor.
<laughs> Ondan çocuklara bir pizza ısmarlayacağım. Çocuklar istedi. Anne dedi pizza yemek istiyor dedi. Ben de tamam oğlum dedim. Çocuklara yani, hepsine, birine değil. Tamam dedim. Şu seyir tepesine çıkacak.
Diğer videolarda görünmüştü. Diğer videomuzda gördüydü.
Görün, görmüştünüz de.
Görmüştü.
Bugün çocuklarla gezecek. İşte halimizce, kendi şeyimizce bugün de bir gezelim dedik. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz değerli takipçiler? Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün günlerden cumaydı. İnşallah cuma, cumamız mübarek olsun hepimizin.
İtti, ittiğimiz dualar kabul olsun.
Şahin bir de e, Yasin-i Şerif okudu. Tüm gelmiş geçmişlerimizin için bir Yasin-i Şerif okudu. İnşallah kabul eder. Anne dedi, okudum dedi. Biliyorsunuz Kur'an kursuna gidiyor, söylemiştim diğer videolarımda da.
Buralar ne olmuş?
He?
Kazmışlar burayı kepçe.
Buraları niye kazdılar? Buralar şeyi, doğal gaz.
Doğal gaz mı ki?
Şuradan, şu direkten bu yanında var. Bizim o tarafta yok.
Üstüne
Ee,
Biraz yollar bozuldu. Doğal, doğal gaz.
oralar hep bozulmuş ki.
E, başkan da başkan yaptı bari oradaki.
Düşersiniz oğlum, öyle yatma annem.
Çok sıcak.
Bugün bir videom e, biraz uzun olabilir. Bazı takipçi ablalarım, kardeşlerim, ablam biraz uzun çek dedi. Ben de ona göre yapıyorum. Daha iyilerini yapmaya çalışıyorum sizler için. Saat üç, üçe geliyordu biz evden çıktığımızda. Aşırı sıcak var.
Ha kızarmışsın.
Ben mi?
Hı?
He.
En son
Ha bak şurada doğal gaz oradan suya gidiyor.
He.
Bize kuzu, bize kuzu bahçe bozuldu da hoca yeniden döşetti.
Neyi?
Hocalar döşedi.
Borusunu mu?
Yo, doğalgaz yaptılar.
Taşlar bozuldu.
He.
Ee, sonra hocalar döşedi.
Yaparlar ya. Hoca diye şey diye yapmayacak mı? Yapar. Aha bu niye geliyor arkamızdan?
O, o bizim dışımızdan gelir. Sonra bizden de gelir, bizden gider.
<laughs>
Takip eder.
Ayağım tozlandı lan.
Talhan, Talhan sadık dostu.
Oğlum o köpek kepi, kediyi köpeği seviyor. Her insan birden. Sen seviyor musun? Sevmiyorsun.
Seviyorum da fazla değil.
Fazla değil. <laughs> O seviyor. Küçücüğü de ayağımız dişlerdi yeniyken.
Talha geç. Onun tabi daha köpeği vardı beyaz, o da besliyordu. Birisi dokuz tane yavrusu vardı.
İşte bak.
Birisi burada.
Başka köpek olsun. Ta babaannengile gidiyor. Geri geliyor. Baş.
Abi bunun en iyi var ya. Dün, dün biz dedemle motordan gelirken beni motordan takip ediyor en iyi.
Ha. Gel kızım. Ta orada niye gidiyorsun? Gel. Yollarda bu şeyi. Toprak. Kum. Ayakkabım da battı. Neyse görüşürüz değerli takipçilerim.
Tepesinde görüşürüz.
Oh. <laughs> Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Pizza istediler çocuklar. Pizzamızı yedik. Kenara geç Talha. Oğlum bura ana cadde. Bir de kayaya çıkalım da. Seyir tepesine. Şu sıcakta da beni çıkarıyorsunuz da. Ey. Ey annem.
Nasıldı?
Güzel miydi?
Hı hı. Ama ben pizzayı sevmedim. Bir dahakine, bir dahakine işte döner yiyeceğim.
Niye sevmedin?
Zeytin olsun.
Oğlum siz istediniz, ben getirdim.
Ben bilmiyordum ki.
He?
Zeytin ve mısırı sevmiyorum.
Hadi bakalım. Şu köpekleri şey yapın.
Tost sevdim. Annem karışık dedi, karışık. Olursa zeytin olur.
He, senin gibi çilekli olur.
<laughs>
Çilek yanaklı.
Kulak karnımı ağrıttı.
Soğudu.
Hı hı.
Biraz da burada oturalım da. Sonra. Ondan sonra da eve gidelim. Kızım. Kenardan gidin annem. Her şey çocuklar için. Çocuklar istedi. Çıktık yola. Ay.
Allah ben de çıkacağım.
Bugün ne temizlik yapayım dedim. Ne yemek ne bir şeyi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi az kaldı şura çıkmama. Çıkmamıza. Ey! Geliyorum kızım.
Hele yüzelim.
Ben nasıl yüzeyim kızım, siz yüzün.
Şort mu? Annem de şort aldı. Talha paketi bağlamış.
Tak fötörünü. Şöyle kuş bakışı.
Talha'nın şort. Anneye bak şortumu aldım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Biz kayaya çıktık. Eylül çişim geldi dedi Talha. Lavaboya götürdü. Şort giyeceklermiş bir de. Biraz şurada, şuradaki havuzda yüzelim dedi. Oturalım kayada dediler. Bugün de böyle olsun dedik video. <clears throat> Şöyle geçenki videomda da görmüşsünüzdür. Çocuklar şurada yüzüyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Bugün de videom böyle olsun dedim. Çocuklar istedi. Ay. Dünden şeye verdiydim halı flexime. Halı flex geldi. Halı yıkamacıdan. De birkaç gün sermeyeceğim. İyice bu kurusun ev. Nemli ev zor oluyor. Ay. İnsan yorulunca da bir uykusu geliyor. Hala şura çıkmazdım da çocuklar için geldim bura. Şöyle. Vesaire olan, yürümek isteyen, yürüyüş yapmak isteyen diyen hesap geliyor yani. Çocuklar sıkıldık dedi, anne bir değişiklik olsun dediler. Ben de kırmadım. Şöyle. Ay. Bundan sonra bir daha çek. Ay. Biz şöyle seyir tepesinden iniyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Ey. Senin daha yıl başında kızım, senin doğum günün.
Abo ona kaç ay varmış? Yılbaşında ha?
Evet. Yıl başında.
Doğum günü
Şöyle. Çocuklar istedi.
Ay çok varmış ama.
He?
Çok da varmış doğum günü.
Evet. Çok din çabuk geçer kızım.
Anne, ben çok susadım da bir bidon su içerim valla.
Evet.
Çok yorulduğumda her bir bidon su içerim.
İş kızım.
Susuyorum çünkü.
He. Ay. Allah. Sıcakta bir çıktık. Sıcakta iniyor. <clears throat> Hep sizin için oğlum. Su, suya girip de o su hep mikrop dolu. Girip de ne yapacaksınız? Ay git. Kusuyorlar bana değerli takipçilerim. Herkes girip çıkıyor suya. Bu suda mide alınmaz. Git. Ne yapacağım o suyu? Gel. Hadi gelin.
Evde, evde yüz daha iyi.
Eye.
Zaten dolduruyor. Mis gibi yıkan bu. Bitti.
Evet. Daha karalı dolunacak Talha. Hadi yürün bakayım ben. Biraz dinlenirik. Karalı doldururuz. İş bitiyor mu? Ha siz istediniz diye ben geldim. Yoksa şöyle.
Anne, akşama kadar yemek yiyeceğim.
E.
Karnım doydu.
<laughs> Doysa da yine pişecek kızım, kızım. O yemek yine pişecek. Evet arkadaşlar, ben evimdeyim şu an. Evime geldim. Uf, çok şükür evimdeyim yani. Çocuklar bir istedi. Anne dedi bir seyir tepesine gidelim, bir pizza yiyelim dedi. Ben de kırmadım. Döndük dolaştık evimize geldik diyen hesap. Evimdeyim. Şu görmüş olduğunuz e, salondaki halı flexim. E, seyir tepesine gitmeden önce işte gez, gezmeye çıkma gezmeye gitmeden önce değerli takipçiler <clears throat> halıcı getirdi. Şu halımı da yıkattım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. İkisini dün şeye verdiydim. Halıcıya, yıkamacıya pardon. Yıkamış güzelce anes getirdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geçen burayı ben zaten yıkadıydım. Halılarını, halı üstünü, sağı solu.
Bunu zaten ben yıkayamazdım. Yıkattım çok şükür. Bir iki gün diye şöyle dursun da güzelce o kurusun. O kenarların alçısını eşim yapsın. Ondan sonra sereceğim değerli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi evdeyim. Daha camlarım silinecek. Geçen bir rüzgar çıktı. Silmedim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi saat altı olmuş. altıya geliyor. Daha yemeğim yok. Akşama eşim fırına gidecek yine. İşe gidecek. Bugünlük de böyle oldu. Dışarıda göstereceğim birazdan zaten videomda. Biraz te karalı var. Onu telizlere doldurduydum. Onu eve alacağım. Çocuklarla. Kaç gündür Şahin kursu, Kur'an kursundaydı. Geldi. Yarın cumartesi, bir gün pazar. Pazartesi de tatilmiş. Salı gün gideceğim anne Kur'an kursuna dedi. Ondan hepsi can sağlığı değerli takipçilerim. Bugün de gitti yani, bugünümüz de gitti saydık. Yani bir takvim de gitti, bir ömrümüz de gitti. Ölmeyene neler geliyor, neler yaşanıyor, neler gidiyor. Hepsi yaşanıyor değerli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Geçenlerde bir takipçim dedi ki, demiş, yazmış yorumlarda. E, Hacer abla tezek neydi? Hani biz tezek karalı dirik, koy yerindeyik. Şöyle bunu kuruttum. Daha da yaşı var buranın. Toplanacak kurusu da var. Şöyle telizlere doldurdum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Birazdan çocuklarla el arabasıyla içeri alacağım. Böyle biraz biraz doldurup odunluğa koyup kışın yakacak bunu. De bunu ne zamana kadar, kar düşene kadar kömür koymam. Değiştiririm. Üstüne biraz çipki korum, biraz da kömür korum. Gayet de çok güzel yanıyor bu. Şöyle. Sırf değerli takipçim için, takipçim için çekti, çekiyorum yani. Ablam karalı neydi yazmış. Karalı bu. Tezek yani. Biz karalı derik. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bir komşum da oraya dökmüş. O da böyle toplayıp çuvallayıp içeri götürecek. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle.
Çok güzel bir de hava var. Biraz serinledi. Poyraz esiyor. Şöyle. Talha'nın kara kızı da oturuyor. Köpeğinin adı Kara Kız. Şöyle. Buraya da bir kiracı mı gelecek, bir şey mi gelecek? İki gündür, üç gündür bir girip çıkan oluyor. Yaşlı adam girip çıkıyor. Kim ise, kim gelecekse. Şu eve, şuraya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. <coughs> Şöyle. Neyse. Bugünlük videom bu kadar oldu. İnşallah beğenirsiniz. Güzel yorumlar için de çok teşekkür ederim. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Değerli takipçilerim, sizlerin için en iyisi yapmaya çalışıyorum, yapıyorum da inşallah seviyorsunuz. Beğeni için, yorumlar için, abone için Allah razı olsun diyorum ben de. Şöyle. Tekrardan yeni videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.